Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün dostlarım yeni videomla herkese merhabalar. 18 Aralık gününün
VDO'sunu atıyorum dostlarım. Şunu da dostlarım.
Bu arada evimde bayağı değişiklikler yaptım. Araç aldım yine. Konseyime gideceğim, takılacağım orada dostlarım birazcık. Dostlarım deniz yok. Kayboldu deniz, bulamıyorum. Deniz yok. Neredeyse de arıyoruz, bulamıyoruz. Deniz'i bulacağım bugün. Bekleyin. Ana Deniz orada. Deniz. Oğlum. Oğlum gel konseye gel. Tamam baba.
Tamam. Tamam baba, tamam baba.
Ne? O ses değil mi lan? Babamı kaçırıyorlar. Ne yapıyorsunuz lan manyaklar? Çık lan çocuk. Allah döverim öldürürüm.
Tamam abi, tamam abi, tamam abi, tamam abi, tamam abi, tamam abi, tamam abi. Dost, babamı kaçırıyorlar. Babam kaçırılıyor. Nerede benim? Hemen bunu anneme vermem, haber vermem lazım. Annemle kulaklığı bağlantım var. Anne, ne oldu? Ne oldu oğlum? Babamı kaçırıyorlar. Birileri geldi. Babamı kaçırıyor.
Ne diyorsun
oğlum? Babamı alıyorlar şu an anne.
Hayır, bayıltacaksın koklutu.
Oh, neredeyim? Siz beni neden kaçırdınız? Ne istiyorsunuz benden? Senden işini, başkanlığını, bütün şehrini, bütün mankenlerini, bütün servetlerini istiyorum. Bunu asla yapmam. O zaman dayağımı ye. Oo, ne yaptın sen? Al bunu da. Oo. Şunu da al. Oh, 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 oh. Yapma bana bunu. Oh, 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 oh. Veriyor musun? Vermiyor musun? Vermiyorum. Anladınız mı? Vermiyorum. Şu kafandakini çıkarın şu. Çıkar şu kafandakini. Zaten biz taktık, çıkar işte. Tamam. Aha, sizi daha net görüyorum. Ne yapıyorsun bana? Bırak beni. Bak aslında akıllı olacaksın. Benim dayağım serttir. Oo, Bir saat sonra geri geleceğim. <laughs> Şimdi şu arabanı da çalayım da gider. Eşini de tutsak kalacağım. <laughs> Eşi de şurada bir yerlerde oturuyor işte. Hemen şöyle şehirden dönelim. Eşinin yaşadığı yeri de biliyorum ama eşi neredeydi onu bilmiyorum. Eşini... Oo, arabayı çarptırdım. Neyse. Eşinin evini bulamıyorum. Başkanlık bina. Aha, bizim beyefendi burada hala. Neredeydi bizim beyefendi? Tam nerede tutuluyordu? Konseyin. Ye, buradaydı işte. Şurada bir vardı, şurada. Aha! Hala orada bizim Dindili Bey. Hala hala hala. Bak ne yapıyorsun lan orada? Neyse beni görebilir. <laughs> Ya da Zeynep'i tutsak almayayım. Sonuçta. <laughs>
Dostum, biz bugünleri de mi görecektik? Esir tutuyorlar beni.
Oh, çok başım acıyor. Oh. Oh, çok başım acıyor. Oh. Oh. Oh başım. Ah, çok acıyor. Duvarı kırıp kaçmak istiyorum. Yanımda hiç eşyam da yok. Elmasım olsaydı en azından belki de şey yapabilirdim. Aha. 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 Şimdi aklıma bir şey geldi. Ben bu kuvarslarla, ben bu kuvars sütunlarıyla Lan ben bunları yapmıyorum. Dostlarım, ben bunları yapmıyorum ama kuvars sütunlarıyla diye biri konuşuyordu. Ve ben bunları yapmıyorum. Ne yapıyorsunuz? Senin içine girdim ve ben yaptım. Şimdi içinden çıkıyorum. Oh, dostlarım içimden çıktı da. Boşu boşuna ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? Aha, buradan yine bir <coughs> nefes alamıyorum. Neyse bir alan açayım şuradan. Aha, burası da sütun. Kaçmanın bir planı.
Hadi. Kırılmıyor. Yok yok, olmuyor.
Dostlarım ya.
Dostlarım kaçamıyorum ya. Şuradan çıkabilir miyim? Yok, çıkamıyorum. Üstümde şey engel var. Eğileyim. Eğilemeden çıkamıyorum. Yardım! Of dostlarım ya. Öf. Aklıma gelenlere başıma gelenlere. Şu başıma gelene bak. Dostlarım şurayı açsam da çıkamıyorum. Görünmez bloklar var. Sanki. Dostlarım çıkarsam da alarm ötüyor buradan bakın. Çıkmaya çalışıyorum. Lü, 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 lü. Ha, çıkamıyorum. Tamam tamam tamam, oturacağım. Yani o yüzden burada durmamız gerekiyor. Daha ne kadar ben burada duracağım ki? Yemeğim de yok. Acıktım iyice. Şu bal kabağını yiyebilirim aslında. Bir deneyelim bakalım yeniyor mu? Yok ya, yenmiyormuş. Ben yeniyor zannediyorum da yenmiyormuş. Neyse lan gene içime girdin. <laughs> Senin içine girmeyi çok sevdim. Ya bunu takma artık. Bak dostlarım, o içime girdi. Artık seni içime girmekten banlıyorum. Şimdi seni içime girmekten banlama komutu yazacağım. Değişik bir komut bu benim.
Çubuk koydum. Tamam.
Şimdi oldu, artık benim içimden çıktın. İçine giremiyorum artık. Neyse artık. Dostlarım, kurtarın beni. Babacığım seni kurtaracağım. Kurtardım babacığım. İçime gir. Ah, girdim oğlum. Tamam baba. Şimdi o adamlarla savaşacağım. Onları öldüreceğim. Şimdi kuşanayım kendime. Benim adım Mertse. Babam benim içime girdiği için envanteri bende oldu. Aha, orada gel lan buraya. Babamı kurtardım. Babam içimde, seni öldüreceğim. Aa, burada bir şey var. Bunu alayım şöyle. Aha. Oo. Babamın yerinden doğdum. Neyse. Neyse neyse, babamı kurtardım işte. O benim için bir şey değil. Babamı kurtarmak.
Dostlarım hemen gidip o eşyaları almalıyız.
Yerini hatırlıyorum. O adamı öldüreceğim. Aha orada. Gel buraya. Öldürdüm. Cesedi kayboldu. İşte bu. Tamam da benim eşyalarım nerede? Değildi. Konseye gitmem gerekiyor. Dostlarım. Oğlumun içinde olsam da konuşabiliyorum. Dostlarım oğlumun içindeyim. Dostlarım buradan sonra videoyu bitirmemiz gerekiyor. Ya nerede bu? Bulayım. Evet orada. Bulduk. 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 Canımız da full. Evet. Evet. Bu bura değil. Buraydı.
Hazırlıksız yakalandım. Tamam. Burası da nere?
Neyse dostlarım. Önce hepinize bay bay diyorum. Bay bay.